Eyvah. Arkadaşlar şöyle. Ben uyurken köpekleri genelde yatağa almıyorum. Benim böyle bir prensibim var. Ahmet de bu konuda böyle çok gevşek olduğu için ve kuralsız olduğu için genelde işte mesela ben odaya gittiğimde Mira ile Lucy'yi odaya alıyorum. Ahmet salonda mesela geceye oturacak, bayağı bir sabaha kadar takılacak falan diyelim. O orada yatıyorsa eğer kızlar benle beraber hiçbir şekilde yatağa çıkmadan yatıyorlar. Ama salonda yattığımız zaman ben de mesela salonda yatıyorum diyelim. Kızlar Ahmet'in yanına çıkıyor. Çünkü bunu böyle bir şey gibi görüyorlar. Ne derler? Kuralları aşmak gibi mi diyeyim işte, yaramak mı? Selin abla zırva, anan zırvalıyor. Anan. Tamam mı?
Aradan onu nasıl okudun? Herkes sana, herkes hak veriyor.
Anan zırvalıyor.
Bir kişiyi nasıl gördün ya?
Bak söveceğim şimdi. Zırva hayır ama böyle saldırgan cümle kuramaz. Anan zırvalıyor senin.
Tamam, devam.
Köpek. Neyse.
Ya ne diyorsun, köpek küfür mü?
Yok, özür dilerim. Şimdi o yüzden Lucy genelde
Diyorsun köpek küfür mü?
Şimdi o yüzden Lucy genelde Ahmet'in göt tarafına doğru kıvrılıyorlar. Mira da öyle.
Bir dakika. Mira ayağıma sarılarak yatar.
Tamam.
Lucy götüme yakın yatar.
Alfred götüne yatıyor.
Alfred sırtıma yatar. Üç köpek biz o yatakta salondaki kanepede Yasemin'e soruyorum.
Evet.
Dört kişi beraber yattık mı yatmadık mı bütün gün? Akşamlara özel bir şey mi bu Yasemin?
Seni onaylıyor.
Akşamlara özel bir şey mi bu? Kendi gözlerinle gördün. Kendi gözlerinle gördün.
Evet.
Akşamlara özel bir şey mi bu?
Evet.
Gün içinde dört kişi aynı yatakta. Ben, Lucy, Alfred, Mira.
Öyle bir şey yok.
Sen yalancı bir kadınsın. Çık burayı, yayını terk et. Stüdyoyu terk et. Stüdyoyu terk et. Stüdyoyu. Ama bir dakika, şu konuda tartışmayalım. Alfaları benim. Ya siktir lan. O kadar. Hepsinin alfası benim.